Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma videoma hoş geldiniz. Bakın bu da siz, bu da benim sırtım. Neyse. Bugün sizlerle beraber Name'nin evine gidiyoruz. Serra Nur gelmiş. Hoş gelmiş. Venüs kızınlıkta. <laughs> biz, biz var ya. Serra Nur gelmiş İstanbul'dan. Finallerini falan bitirmiş yani. Hoş gelmiş. Gerçi geleli birkaç hafta. Belki de birkaç gün oldu ama benim şey haftamdı. Maç sayılmaz ki maç onlar, neyse. Yani benim ondan haftamdı işte. O yüzden buluşamadık falan. Ben mesajlarına bakmadım. Ondan dolayı şimdi buluşuyoruz. Buluşmamız saat on birde Name'nin evinde. Saat şu an on bir dokuz geçiyor. Yani Name'nin evi, buradan daha dibine çıkacağız. Karşıya geçeceğiz. Orada olduğu için benim için yani daha doğrusu. Çok oyalanabilirim yani. Bu da bugünkü kombinim. Göstereyim size. En kot pantolon. Düz iniyor. Burada Sude'nin Sude özür dilerim. Bunu sana her vereceğim zaman ne oluyor biliyor musun? Yıkıyorum. Bir şey oluyor. Bundan başka hiçbir şey bulamıyorum giyecek ve bunu giyiniyorum. <laughs> Yine aynı zaman. Altıma da ayaklarımı giyineceğim. Bir de zaten kalpli bıdı bıdı. Öyle. O zaman e, saçımı toplayayım. Şapka takayım. Name'nin evine gidelim. Ha, bir de babamızdan bir para alma meselemiz var bir saniye. Arkadaşlar. Şöyle selam çakalım. Name'nin um, soyadı neydi? O piti piti. <laughs> Bu. <laughs> Ama şimdi ben ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yani şimdi iki, sıfır iki mi yazmam gerekiyor? iki mi yazmam gerekiyor? Ha, şöyle yapabiliriz. altı değil. <laughs> Um, hayır, sıfır iki istiyorum. sıfır iki. Çal. Arkadaşlar yani <coughs> hepsi Name'nin suçu. Name'nin bana kapının şifresini yazmış olması gerekiyordu. Malname. İçerideyiz. Ya malname. Hepsi malname yüzünden. Şöyle. Namelerim bu. Bir tane asansörü normal asansöre benziyor. Diğeri bir miydi iki miydi? İkiye basalım. Diğeri de şeye benziyor. Hastane otobüsüne. Otobüs. Hastane e, asansörüne. Bu hastane asansörü olan kocaman. Şöyle kocaman. Merhaba.
Ya, otistikliğim üstümde yani. Video böyle oha ne kadar temiz gözüküyorlar. Ayna kocaman ya. Şimdi Sude'nin kalıbını takıyorum bu arada, çok güzel. Neyse arkadaşlar. Biraz gidelim. Yanlış kattayız. Kanka bir ve ikinin bence hiçbir farkı yok. Sana bu kadar. Aa tamam hatırladım, tamam tamam. Tamam tamam. Çünkü Name'lerin birinci katında böyle bok gibi bir yer var. Korkunç. İkinci katında Name yaşamıyor ama Name ikinci katta yaşıyor. Sen de üçüncü kata gidiyoruz. Umarım. Evet. Şuradan tanıdım. Siz de göreceksiniz şimdi. Şundan tanıdım. Name. Kanka yine ikinci kata gittim biliyor musun? Çok korktum. Evet arkadaşlar, Name birazcık mutsuz çünkü şimdi uyandı. Günaydın kanka.
Ben,
Aymamış daha sanırım.
ben yatıyorum amına koyayım.
Ya. P S P S. P S P S. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Yumuşacık. Yumuşacık. Sen gidemiyorsun da değil mi? <laughs> Bu. Dur be. Dur be kız. Kocaman. Keşke Venüs'ün, ya Venüs'ün de tüyleri böyle büyük de. Venüs bu kadar pofidik değil. Venüs birazcık daha az pofidik geliyor. Gitme. Gitti.
Reçeteyi. Tamam mı? Bay bay.
Kanka kedin çok güzel. Mal. Göbeğe bak. Arkadaşlar açıyor göbeğini. Ay ay ay. Tüyüma. De bak şu an böyle kocaman bir şey ama bu kadar. Bu kadar bile değil. Tüylü bir şey. Tüylü bir şey. Tüylü bir şey. Geldiler. Arkadaşlar geldiler. Bakın şimdi ben. Çaçan. Günaydın.
Taca. O da geldi. Hoş geldiniz kırıklar.
on birde çağırdım bizi terbiyesiz. Ha terbiyesiz.
Hadi hadi ön ile. Takmış en iyi çantasını.
Günaydın bebeğim.
Püpülü baş.
Evet.
Can.
Ben susacağım.
Şemsiye almaya üşendik. Günaydın canım.
Biraz
Öpecektim ama.
Ha tamam.
Oh. Oh özlemişim.
Oh parfüm ne güzel kokuyor kız.
Anacığım burada kedi var. Ne kadar
Arkadaşlar buluşmaya birazcık geç geldiler. Arkadaşlar iyi arkadaşlar soruyor ki kaçta geldin, ne zaman geldin?
Ben sabah dokuzda. Seversin ya.
Ben geldim, kedi sevdim. Kedi.
Onları kalorifere atalım çünkü ıslak.
Kedi, kedi, kedi.
Oo bak hizmet de ediyor bize.
Ee,
Böyle olcu.
ben de işte YouTube'umu içeri çıkartmak için geldim. Daha ne yapayım? Kediyle ilk bakışma.
Çok tatlı kedi ama ben bu kedilere dokunamıyorum.
Kanka. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bile yapamıyor ha.
Arkadaşlar buranın ışığı nereden kapanıyor?
Size dört tane simit aldık. Çok sayıcı oldu. <laughs> Özür dileriz.
Git oranın ışığını kapat. Nereden açtın oranın ışığını?
İşte çok sayıcı oldu. Teşekkür.
Şuranın ışığı nereden kapanıyor?
Ve ekler aldık.
Oo, kaç tane? Onda mı dört tane aldınız?
Yok, bana on tane aldım.
Oğlum ben onu bilemem oradan ya.
Peki biz dört kişiyiz. Neden on tane aldın?
Dedim ki herkes iki tane yer ama Duha fazladan da yer kesin dedim.
Ben şey diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Birimizin hakkına girme diye on tane aldım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben diyorum ki acaba bunu isterler mi? Açmamı alalım falan. E diyor bana ki dua yer.
Kılıfın ne güzel. Harbi isterim bu arada.
Aha.
Getir halini bakayım bakacağım.
Bak aşkım.
Arkadaşlar çok tatlı, buna bakın.
doksan liraya aldım.
Çok tatlı.
<laughs> Duha blok.
<laughs> Evet vlog çekiyorum kanka. Buraya kanalıma evet YouTube'dasın, merhaba de.
Bak.
Hi YouTube.
Arkadaşlar şimdi ben hala çok çirkinim ama ya önemi yok. Name bize çok güzel bir sofra hazırladı.
Halil İbrahim sofrası.
Name'nin şuradaki masasına bakın arkadaşlar. Burada <laughs> Name'nin mutfağı da tadilatta. Name mutfağınız hakkında bu kadar ayrıntı vermem seni rahatsız etti mi? Pek sikimin ucunda da değil açıkçası.
Hayır. Tam da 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 da.
Bence Name'nin de sikinin ucunda değil.
Evet bence de.
Su koyacaktım üzerine ben.
Ee, arkadaşlar ben şimdi yemek yiyeceğim.
Ne? Soğuk su koyacaktım.
Ve arkadaşlar yedim.
İçemiyorum.
Kanka baktım ama. Hangi yatak?
Orada orada yatağın altında.
Hangi yatak? Senin yatağın mı?
Benim yatağım.
Baktım.
Orada.
Demek ki yeni girmiş.
Oğlum bir de beyaz ama bu parlaması gerekmiyor mu?
Belki yeni girmiştir aşkım.
Arkadaşlar ben make-up'ımı tamamladım. Bu ben. Şurada Name işte make-up'ını yapmaya çalışıyor. Bekleyin.
Yapma ya. Suriyeli misin abi siz? Ha? Ha? Gel arkadaş.
Kaç kardeşsin?
Ha, anladım.
Kaç? Kaç kardeşsin?
<clears throat> Hazır mısın?
Gel o da beyaz salona bakalım.
Ben de.
Böyle şeyler yapacağını gidip bir yerde düzgün bir iş bulup çalışsana. Ne elin kolun tutuyor.
YouTube.
Hadi bir kahve içeceğiz arkadaşlar.
Name'yi bekliyoruz. Yani bir kahve içeceğiz ve beş saattir şarjda Name'yi bekliyorum.
Sen mi bekledin?
Ben bile bekliyorum yani. Ben bile bekledim. Name.
Shut your bitch ass up nigga.
Dön götünü şimdi. <laughs>
Bunu Twist'ten aldım ve kaça düşmüştü biliyor musun?
Yapamadım işte değil mi?
iki bin bilmem ne.
Çok tüylü.
Susacağım.
<laughs> Bir daha yapsana.
Susacağım. Ya ama sen bana ikinci yapınca doğallığını kaybediyor.
Evet. Ama kusura bakma. Aynı anda hem önü hem de arkayı çekemiyorum. Sonunda çıkıyoruz arkadaşlar. iki gigabaytım bitmiş. Ciao. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz ışıklara kadar geldik ama çıkıyoruz. Sonra karşıya mı geçsek? Karşıya geçelim. Arkadaşlar Name, Sena ve Serra <laughs> ve parmağım ve ben.
Parmağım.
Biraz siktir yani şimdi var ya hiç. Bakın arkadaşlar.
Ben ya mal gibi hissediyorum.
Direkt.
Filtreli gibi duruyorum.
<laughs>
Ben kendimi hiç şeyde göremiyorum. Mesela kasmaya çıkınca oturuyorum.
Çünkü makyajım çok güzel oldu.
Şey, ben böyle mal gibi duruyorum böyle kahvede elimle. O kız değilim ben yani.
Çok şeyde görüyoruz.
Tamam. Artık üstünde kalsın çünkü üşüyorum.
Ben tatlı istiyorum.
Ne konuşsak Name?
Aklım tatlıda kaldı.
Name cüzdanımda ne var videosu çekmek istediğini <laughs> söyledi.
Ortaokul. Cüzdanımda ne var?
Bir tane
Acaba?
Cüzdanımda hiçbir şey yok.
Name. <laughs>
Gayet güzel çıkmışım bu arada.
Gayet güzel çıkmış bu
Bak
Bakalım.
arada.
gösterelim.
Bakayım.
Güzel, evet.
Gayet güzel. Benimkinin yanında
Bence gayet iyi.
Bir tane kart.
Benimki korkunç. Hatta benim hala altıncı sınıfta çektirdiğim
asıl benimki korkunç.
Ne kadar çok bozuk param var Name.
fotoğrafın aynısı.
Cüzdan çok ağır.
Üniversitede öğrenci işlerindeki kadın dedi ki Serra istersen bir zaman
Aa, İstanbul kartımı göstermedim.
İstanbul kartı göster.
değiştirip fotoğrafını
İstanbul kartım.
Özür dileriz.
Sana ne deseydin?
Sen de cüzdanını çıkartacaksın.
Çok. Senin yanına asla cüzdan
<laughs> Evet. <laughs> Travma. Parayı da çıkart öyle ver.
Nasıl cüzdanını çıkartmaz?
Ya da senin cüzdanın riskli. Yani potansiyel olarak.
almaya çalışıyorum.
Evet, siz anlatın arkadaşlar. Niye konuşmuyorsunuz?
Bu arada bu içtikçe sarıyor.
Evet.
Vay. N H Y.
Ama soğuğu daha güzelmiş.
Bence soğuğu daha kötü.
Ne anlatalım abla?
Çok yoğun bir süt tadı geliyor.
Ne yapıyorsunuz? Ne diyor?
Şu an para sayıyorum. dört.
Duha'ya güvenmiyor musun? Hızladığından mı şüphelisin?
İçemedim ki.
Evet.
<laughs> Vallahi içemedim.
Hi YouTube. And tanıyın Duha'yı. Duha dızcı bir insan.
Duha cüzdanınızdaki parayı alır arkadaşlar. Ama siz denemek için alır.
Doğa cüzdanınızdaki parayı bir doğa cüzdanınıza da alabilir.
<laughs> Duha sizin denemek için alır ama. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak o kadar gerizekalıydın ki ama.
Denemek için.
Yani yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. O paranın bir şekilde sana gitmesi <laughs> gerekiyor. O senin aptallığının
Bu nasıl bir
Ne kadar, ne
cezası.
bahane abi ya?
kadar aşağılayarak konuşuyor, farkında mısın? Geri zekalıydım.
Ben
Ben de deliyim yani.
Ya kanka o senin cezalanman gerektiğini bir göstergesi. Sen elli lirayla cezalandırdın.
Kesinlikle.
Kanka sen de gerçekten elli lira ama sen de öyle bir yemin ediyorsun ki Allah belamı versin ben de.
Ya ben inandım. Benim tek suçum arkadaşıma inanmam da onun dürüstlüğüne inanmam.
Senin tek suçun aşkım doğanın Müslümanlığına inanmaktı.
Eğer bu enayilikse.
Evet.
Evet enayilik.
Önemli bu arada.
Tek suçum arkadaşıma güvenmem. Yani arkadaşların seçim seçin.
Starbucks'ta kahveyi beğenmezsen değiştirebiliyor musun? Ve ben bunu ben bunu yeni öğrendim.
Evet ama gerizekalı olduğu için bunu şu anda fark etti.
Her kahveyi mi beğenmezsen
<laughs> Evet.
Evet.
Mesela aldın, tekrar beğenmedin, tekrar değiştirebiliyorsun.
Ne alaka oğlum?
Evet. Salak mısın?
İyi de kanka yarısına kadar gelin ben bunu beğenmedim.
Hayır,
Hayır, o, orada bakıyorsun zaten. Ya git ki yapıp dersin yani.
orada bakıyorsun zaten.
Yarısına kadar içtim de baktım içemiyorum. Kusacağım ama gider derim yani. Beğenmedim.
Ha bu arada bok gibiydi o verdikleri. O kadar böyle iğrenç bir şurup var ki içinde.
Kanka bir şey söyleyeyim, güzel bakmadım ama görünüşü güzeldi.
ne aldın?
Seninki soğuk.
Görünüşü güzeldi, fıstıklı. Üstünde fıstık şeyi var,
Buranın en iyisi şey
Ben de
kreması var.
Frappuccino'lardan Java Chip, o çok iyi.
Sen sıcak aldın değil mi?
Hiç içtin mi ondan?
Tamam, sen benimkinin sıcak versiyonunu aldın o zaman.
Java Chip Frappuccino kanka çok güzel. Nasıl biliyor musun? Ee, çikolatalı süt, e, böyle krema ve çok hafif bir kahve aroması ama
Hani bunun içinde de tarçın varmış gibi hissettiriyor bana. Ama içinde tarçın yok ama içine tarçın kokusu geldiği için kusasım geliyor.
Tarçın sevmiyorum.
seninkinde, seninkinde aşırı süt var mı?
Ne?
Sen o zaman Hatay dürüm de sevmiyorsun.
Hayır, Hatay dürüm severim.
Ne alaka?
Hatay dürümde sosunda tarçın var.
Ne?
Galiba evet öyle bir.
Hayır.
Kanka nereden uydurdun?
Kanka anlasam tarçın geleceğini fark
Nereden uydum?
E, renginden
etsem yemem onu.
Kanka o kadar şey değil, hayır hayır.
dolayı mı öyle?
Ya öyle bir şey var ya.
Hayır, tarçın ne arasın ya?
Sosun da yoktur manyak.
Kanka öyle o kadar yoğun bir şey değil yani. Merak etmeyin, böyle daha tatlandırıcı bir şey.
Kanka bence yok bu arada.
Bence yok. Ha, kimyon vardı.
Kimyon var.
Kimyon mu tarçın mı?
Kimyon zaten çok güzel bir baharat bu arada. Kimyon ya bana da koyabilirler.
Yani neyse ne, tadı çok güzel amına koyayım.
<laughs> Siz oradaki şeyi karıştırdığınız zaman
Neyi?
o bizim aramızda. <laughs> Nermin ojelere bakın.
Bunları kendim yaptım, yaptırttım.
Arkadaşım kalıcı oje yaptı.
Güzel gözüküyor.
Bakın arkadaşlar. Ben tırnaklarımı uzatıyorum.
Wow.
Evet, ben geldiğimde çok kısaydılar.
Senden beri kesmedim. Sadece törpüledim işte. Ama senin törpülediğin yönde törpüledim. Aynı.
Bir balkona çıkalım mı? Ben tek mi gideceğim?
Soğuk. Kimse senin de bu soğukta ben çıkarım bu arada.
Kimse ben de bu soğukta gelmez dedi. Sonra dedi ki ben çıkarım.
Ben çıkarım üzülmemen için.
Gel.
Üzülmemen için çıkamadı zaten de.
Şimdi çıkalım.
Tamam sen kal.
Hayır.
Sen, sen gideceksen ben oturacağım. Yaklaş.
Beni mi çekiyor?
Yaklaş, yaklaş. <laughs> Arkadaşlar Name sigarasını içiyor. Bakınız.
Bu özel bir sigara. Çok bir özelliği yok amına koyayım.
Diğer tarafına döndür. Aynıymış. Bir önemi yok yani. Buna rağmen.
Bunu bak. Bu iki yerden patlatıyorsun.
Pıt yaptım. Bir daha pıt yaptım.
Sonra
Sonra yakıyorsun. Ciao. Hadi bay bay. Ayağını vur. Eşeğin, evet ne denirmiş eşeğin dişisine?
Amına koyayım.
Eşeğin dişisine ne ad veriliyor?
Yok herhalde. Bir ismi yok.
Eşek işte arkadaşlar, niye sorguluyorsun?
Ama katır ne?
Erkek eşeklere Jack, dişi erkek eşeklere ise Jenny adı veriliyor. <laughs> Ne?
Jenny ne amına koyayım?
Ha, dur bir dakika. Erkek eşek ile kısrak yani dişi at çiftleştirilirse katır elde edilir. Benim çekiyorsun.
Evet. De hocam şimdi bir dakika.
bir anda kalite artışı.
Abi bu arada hiçbir şey değişmedi ha.
Nerede lan o?
Ve şu an daha kötü görünüyorum.
Daha kötü gözüküyoruz.
Niye daha kötü görünüyoruz?
Oğlum biz niye...
Şeyden dolayı olabilir. Ben bunu çıkartıp tekrar taktım. Ve biraz
Ben çok şey söylemek istiyorum ama arkadaşlar hiçbir şey söylemek de istemiyorum.
ya benim ekran şeyimi değiştirmem lazım. Ya bence çok da iyi çekmiyor ön
Abi.
Evet fark ettim.
kamerası.
Benim kameramda hiçbir fark yok ve sanki benim kameram daha iyi.
Abi
O sırada benim sekiz plus.
Baksana şuna.
Evet, seninki daha iyi duruyor şu an.
O benimkisi mükemmel duruyor ha. Bak gel.
Şeyden ne olabilir ama dediğim gibi.
Bakın arkadaşlar ne kadar canlıyız.
Arka
Ama bakın
Kanka, kanka,
kameradan mı?
arkadaşlar ne kadar cansız.
kanka bak izleyin.
Korkuyorum.
Sesin çok az.
Kanka çok kusur belli ediyor ama korkunç.
Kanka bak bak dinle. Kanka.
sıfır beşi çok güzel ama. Kanka şey e, şeyde giderken, yolda giderken senin telefonunu kullanacağım sıfır beşine.
Hadi biraz Tinder'da kaydıralım.
Acıkmıştım.
Beğendin mi?
Hayır.
Çirkin mi?
İkinci fotoğrafı güzel sadece. Bu fotoğrafı sadece güzel.
Bence iyi.
Amına koyayım seni.
Ama gariban köpek gibi yıllar sonra yürüsü birisi.
Hayır.
Biraz güzellik çıkışına bak.
Gerçekten güzel çıktınız ha. Kameram bir hoşuma gitti. Ama bir şey değil mi? Bu şeye düşünce galeriye bok gibi oluyor.
<clears throat> Galerine mi?
Yemin ederim böyle çekmedim.
Ben de öyle ol- <laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Güzel. Arkadaşlar şimdi biz nereye gidiyoruz? Oha. Biz nereye gidiyoruz? Ben
Ee, biz bana piercing almaya gidiyoruz. Çünkü piercingimin topu piercingimin topu e, düştü.
Hocam e, telefonunuzu alabilir miyiz? Çünkü sıfır beş çekeceğiz de. beş yüz dakikalık videoyu nasıl WhatsApp'tan atacağım? Bana bunun açıklamasını yaparsanız.
Atarsın.
Tada.
Zorunda. Ee, drive falan açalım, oraya yükle.
Tamam o, o zaman okeyim hocam. Arkadaşlar şimdi dediğimiz gibi az önce de söyledik. Nami'nin boklu piercinginin topu düştü.
Arkadaşlar inşallah sevgilinin mezuniyetine gidebiliriz.
Bu ne?
altı yıl sonra tekrar bir buluşma ayarlıyoruz yani.
Altı yıl sonra çok büyümüş olacağız ha.
Kanka harbi.
Şu anda büyüyüz amına koyayım.
Altı.
on dokuza girdim ben. Ben on dokuz.
Çok potansiyel.
Hazır gelmişken burnumu da mı deldirsen?
Kudurdu. Kudurmayın lütfen hanımefendi. Name ve Hamıl aşkı. <laughs> Name Hamıl var.
Ama nefesi alabilirim.
Çok da güzel değilmiş ha. Ben mi? Evet ben yirmi iki yaşında kalıyorum.
Hayır, sen de yirmi üç yaşında oluyorsun. Ezikus.
Gerizekalı yirmi iki yaşında oluyorum. Hatta yeni girmiş oluyorum. Bunu hesapladık.
Hayır. Hayır, ben o yıl yirmi dörde gireceksen sen o yıl yirmi üçe girmiş oluyorsun.
Ben mi? Kanka zamana göre değişiyor.
Hayır, yirmi dörde girmiş oluyor musun? Sen Ağustos'ta doğdun ya.
Tamam, ben yirmi üçe girmiş oluyorum.
Ha. Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, biz de çıktık. Hiçbir şey almadan. Ee, Name'nin vakti olsaydı eğer ben şey almayı teklif edecektim. Öz ettim. Seyran da çok mantıklı buldu bu fikrimi. Lego alırdık. Lego'yu yapardık. Sonra Name'ye doğum günü hediyesi olarak verirdik. Ee, Seyran da tamam dedi ama Name'nin fotoğraf çektirmesi gerekiyor bir. İkincisi bir de e, ilacını da içmeyi unutmuş. İki. Ondan dolayı e, birazcık erken ayrılmak durumundayız. Falan filan yani. Şimdi o yüzden Name'yi annesinin olduğu yere bırakıyoruz. Öyle yani. E, hazır on beşi bulmuşken arka kamerayla video çekeyim dedim. Ama şu kameraya mı bu kameraya mı bakmam gerektiğini bilmiyorum. O yüzden böyle birazcık görüntü sesi çıkıyor olabilir.
Kameram da leş gibi kokuyor.
Evet farkındayım ama yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Saçlarım uzamış olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence güzel uzadılar ama yani ben yine de kestirmek istiyorum çünkü hoş değil uzun olması. Bilirsiniz beni, ben kısa saç insanıyım.
Kendine gel. Böyle diye diye.
Şeyin üstüne kamera koymuşlar. Gördünüz. Öyle yani. Şimdi ayrılıyoruz A V M'mizden.
Aynen.
Ayrıldık.
Şemsiyeni açsan çok sevineceğim.
Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık birbirimizi yakında tutacağız. Burnumuzun dibinde. Çünkü Serhan'ın telefonun ıslanmasını çok fazla istemiyoruz. <laughs> Ön kamera geç. Ve sen tut. Yürüyoruz şimdi. Nereye gidiyoruz lan? Anlat bakalım. <laughs> Ölüyordu.
Nereye gidiyoruz? Ee, beni annemin yanına bırakacağız. Çünkü şemsiyem annemde. Ee, o kadar. Başka bir şey yok şu an aktif olarak.
O I I U I I A U I I I A U I I I A U I I U A
U I I I U I I I I I I U I I I I A U I A.
I A U I I I A I A I A I A U Gençler.
Ee, İstanbul'dan daha soğuk bir de bu arada.
Nereye gidiyoruz? Kaçta kaçta?
Su damladı bir dakika.
Oğlum sen gidiyor musun? Gidişe bak. <laughs> Gidişe bak. Abi bay bay falan desene ya.
Islanmasınlar diye. Aşk olsun.
Beni bekleyin, tamam mı?
Nereye?
Herkese ne olur ama ben de buradan gideceğim.
Sen nereye? Ben seni bekleyeceğim. Evet. Üzülme.
Ben merkeze geçeceğim.
Tamam. Beraber gelin.
Tamam hadi.
Bekleyin lan, ben seni
Sen nereye gidiyorsun?
Tuvalete mi gidiyor?
Yok, iş alacağım.
Ha tamam evet. Tamam kanka o arada videoyu durduralım da şey yapalım. Airdrop'tan atalım. Gençler yine benim odamdayız. Hayır. Pimple patch'imi düşürdüm. Neyse odama geldik arkadaşlar. Makyajımızı çıkartacağız. Makyajımızı da zaten biliyorsunuz böyle. Neyse ben bunu bir çıkartayım. Siz de izleyin. Birinci olarak arkadaşlar yapacağım şeyi anlatıyorum. Birinci olarak makyaj temizleme suyu, misel suyu, cartı curtu. İkinci olarak da ayak bileğim ağrıyor. Sol ayak bileğim ağrıyor. İkinci olarak da ikinciyle geldiğimiz zaman size gösteririm. Bu saçımızın tokası. <clears throat> Hadi bay bay.